Ayva var, nar var, ayva var, nar var.
Yavaş aslanım. Gelmesin üstümüze şu çatlak. Ayva var ayva. Hı.
Ey maşallah, ekmek ayvası ekmek.
Hesabı görelim mi abi?
Görelim. Yavuz Bey sabaha karşı gelmiş uyuyor. Herif her akşam gazinolarda barlarda.
Oh zevke bak.
Tane 10 kilo 50.
Ha abi al şunu sen verirsin.
Bereket versin. Aman görmesin kimse.
Ne parası o?
Vay canına. Anda gördü be. Ayva ayva.
Kaldırın bu iskeleyi. Önümüzü göremiyoruz.
Patladı patladı.
Dinlediniz mi Aydın'la Günaydın'ı?
He. Dur be Cemil abi şaşırtma insanı.
Sizin bu apartmanda amma hastalar var ha.
Hadi ayvacı geldi, ayva var ayva, ayvacı.
Yine mi başladınız ayva satışına burada?
Sabri Bey kapının önünde satış yok demedi mi size?
Anam. Satış yok efendim. Hesap yapıyorduk Adem'le.
Oh maşallah, çarıkla para. Niye çıkardın üstündekileri, beğenmedin mi?
Estağfurullah efendim. Olur mu öyle şey? Kirlenmesin diye. Gül her gün giyme dedi.
Ha. Biz hemen döneceğiz. Büyük hanım içeride, size emanet, haberiniz olsun.
Hemen döneceğiz Cafer Bey, alışveriş yapacağız biraz.
Tabii efendim. Merak etmeyin. Gözüm üstünde.
Yalnız mı bıraktınız büyük hanımı evde? Düşüp bir yerini kırmasın yine.
Allah korusun.
Bakan var efendim, bakan var.
Başladı yine baykuş.
Ağzından iyi bir laf çıkmıyor ki adamın.
He. Buyurun. İyi alışverişler.
Ha, montumu giymeyeceksen haberimiz olsun.
Giymez miyim efendim? Taş gibi aşk olsun.
Vallahi taş gibi acele ettiniz Sabri Bey.
Gözü kaldı kadının.
Sen de ver hesabını, çek arabanı buradan hadi.
Hemen gidiyorum efendim.
Çay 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 çay. Keyfine bak.
Hadi ayvacı geldi, ayvacı.
Bir günlük mü o hasılat?
Yuh be saydırtmadı. Amma göz. Haftalık haftalık. Nar var ayva var.
Ekmek ayvası bunlar. Tane 10 kilo 50. Ekmek ayvası ekmek.
Hop! Ama pıtırtı yaptınız ha! Gelmeyeyim oraya. Kırarım bacaklarınızı. Vatandaş sabah sabah uyku uyuyamayacak mı? Ha?
Anam katil uyandırdık. Biziz Yavuz Bey pardon.
Pardon yok koçum. İş bitti, vatandaş uyandı. Bir iyilik yaptık, pişman etmeyin insanı. Donarma!
Bak uyandırdınız adamı.
Vay, sen de mi oradaydın sayın abim? Hürmetler.
Sana bağırma diyoruz aslanım. Bak ne olacak şimdi?
Koçum, gelirim oraya, yuttururum o arabaları tek tek ha. Ağır ol biraz.
Özür dilerim Yavuz Bey.
Hadi aslanım işine.
Hemen abi.
Borcumuzu verecektik de Yavuz Bey. Müsaitseniz getireyim.
Gel. Gelirken de iki tane ayva getir oradan.
Baş üstüne.
Ben de geleyim mi Yavuz Bey? Bir an var mı?
Buyur sayın abim. Var. Var da yenge bir şey demesin.
Demez. Benim adım Cemil.
Hı. Prens yok bir şey yavrum. Kapı kapı.
Buyurun.
Gel koçum.
Çok özür dilerim.
Bir daha olmasın.
Tövbe bir daha.
Lokum.
Ayva da ne ayva ama.
Boya işi ne zaman bitecek koçum?
En geç öbür gün inşallah. Pırıl pırıl oldu apartmanımız.
Oldu da söyle komşumuza uzatmasın. Misafirimiz var.
Misafir mi?
Misafir koçum of course. Yeni eserimiz. Sahnelerimizin ve ekranlarımızın mega yıldızı.
Yakışır sana.
Yakışır. Temiz eve getirelim diyoruz. Do you understand?
Tabii canım. Okey. Buyursun. <laughs>
Ama koçum vatandaş dedikodu yapar. Kırılmasın. Öyle bir şey duyarsam parçalarım şerefsizim.
Kim yapacak? Haddine mi düşmüş? Yırtarım ağızlarını.
Ha, bize öyle kelek yok. Kendisi hanımefendi bir sanatçı.
Allah bağışlasın. Yavuz Bey şunu bir say.
Koy şuraya koçum, saymam. Vatandaşa güvenimiz sonsuz.
Allah razı olsun. Babamızsın. Şu apartmanda sen de olmasan biz yanmışız. Buyur.
Nerede bir an?
Kapı kapalı. Nereden geldin sayın abim?
İskeleden.
Anam yenge duymasın.
Duymaz. Yengen dikişte. Başını kaldıracak hali yok. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim. Örümcek adam gibisin.